Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde fen bilimleri elektrikli araçlar konusunu ele alacağız. Sevgili öğrenciler, konumuza geçmeden önce kanalımda izlediğiniz videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Aynı zamanda kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolardan, duyurulardan haberdar olabiliyorsunuz. Evet, şimdi dersimize geçebiliriz sevgili öğrenciler. Sevgili öğrenciler, günlük hayatımızda, okulumuzda, evimizde, iş yerimizde, hastanelerde, fabrikalarda kullanılan araç gereçlerin birçoğu elektriklidir. Elektrikli araç gereçler hem işimizi kolaylaştırır hem de işimizi daha kısa sürede yapmamızı sağlar. Elektrikli araç gereçlerin günlük yaşamımızda kullanım amacı ve önemi farklıdır. Elektrikli ısıtıcı sayesinde soğuk kış günlerinde ısınırız. Televizyon izleyerek dünyadaki gelişmelerden haberdar olabiliriz. Lambalar akşam evimizin aydınlanmasını sağlar. Ütüyü kullanarak kıyafetlerimizdeki kırışıklıkları gidererek daha güzel görünmesini sağlayabiliriz. Katlara çıkmamızı ve katlardan inmemizi sağlayan yürüyen merdiven ve asansörler de elektrikle çalışmaktadır sevgili öğrenciler. Şehir içi ve şehirler arası ulaşımda kullandığımız metro ve hızlı trenler de elektrikli ulaşım araçlarındandır. Aynı zamanda tüm şehirlerimizde olmasa da büyük şehirlerin birçoğunda bulunan banliyö trenleri gibi trenler, tramvaylar elektrikle çalışan ulaşım araçlarındandır sevgili öğrenciler. Ayrıca çevreyi daha az kirleten ve daha tasarruflu olan elektrikli motosiklet ve elektrikli otomobiller de elektrikle çalışan araçlardandır. Bunlar sayesinde hava kirliliği azalmış olur. Ustaların kullandığı, birçok tamir için kullandığı, tamir ve bakım için kullandığı araç gereçlerin birçoğu da yine elektrikle çalışmaktadır sevgili öğrenciler. Telefonlar, bilgisayarlar, televizyonlar, tabletler, daha birçok elektrikle çalışan evimizde, çevremizde alet, edevat, araç, gereç bulunmaktadır. Elektriği aydınlatma, ısıtma, ulaşım, haberleşme gibi birçok amaç için kullanabiliriz. Elektriği göremeyiz fakat elektriğin varlığını ve hayatımızdaki önemini çalıştırdığımız araçlardan anlayabiliriz sevgili öğrenciler. Elektriğin bulunmasıyla birlikte yaşamımız daha kolay olmaya başlamıştır. İşlerimizi daha kolay ve daha kısa zamanda yapmaya başladık sevgili öğrenciler. Elektrik olmazsa günlük yaşamımızda birçok sıkıntı yaşarız.
İşlerimizin çoğunu göremeyiz ya da görürken zorlanabiliriz sevgili öğrenciler. Evimizde kullandığımız elektrikli araç gereçlerin bazıları ampul, ütü, saç kurutma makinesi, bilgisayar, tablet, cep telefonu, televizyon, radyo, buzdolabı, tost ve çay kahve makineleri, elektrik süpürgesi, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, fırın, elektrikli ısıtıcılar gibi birçok araç gereç evimizde kullandığımız araç gereçler arasında sayabiliriz sevgili öğrenciler. Elektrik günümüzde aydınlanma, ısıtma, soğutma, kurutma, yemek hazırlama, pişirme, yıkama, hareket ettirme, haberleşme gibi birçok alanlarda kullanabiliriz. Bu gibi gruplara ayırabiliriz elektriğin kullanım alanlarını. Şimdi elektriğin kullanım alanlarını grup grup ele alalım. Aydınlatma araç gereçlerinde kullanılan elektrik. Bakalım hangi aydınlatma araç gereçlerinde kullanılıyormuş? Bir bakalım, gördüğünüz gibi ampuller, sokak lambaları elektrikle çalışmaktadır. Floresan lambalar elektrikle çalışmaktadır. Sokak lambalarını görüyorsunuz, elektrikle çalışmaktadır. Ampul, floresan ve sokak lambaları aydınlatma amaçlı kullandığımız araç gereçlerdendir sevgili öğrenciler. Evet, şimdi ısınma araç gereçleri, elektrikle çalışan ısınma araç gereçleri nelerdir? Bir de onlara göz atalım. Kalorifer, elektrikli ısıtıcılar, elektrikli battaniyeler. Evet, kalorifer, elektrikli ısıtıcılar, elektrikli battaniyeler ısınma amaçlı kullandığımız araç gereçlere örnek verebiliriz. Aynı zamanda klima hem ısıtma hem soğutmak için kullanılabilir. Bunu da ekleyebiliriz bu gruba. Soğutma araç ve gereçlerine bakalım. Elektrikle çalışan soğutma araç ve gereçleri nelermiş? Derin dondurucular, buzdolabı, klima, vantilatör gibi ve daha birçok sayabileceğimiz araç gereçler soğutma amaçlı kullandığımız araç gereçlerdendir sevgili öğrenciler. <clears throat> Haber alma, iletişim araç gereçleri elektrikle çalışan nelermiş bakalım. Televizyon, radyo, bilgisayar, cep telefonu gibi tablette sayabiliriz, telsizler. İşte bunlar hepsi iletişim amaçlı kullandığımız araç ve gereçlerdendir sevgili öğrenciler. Yemek hazırlama ve pişirme amacıyla kullanılan elektrikli araç gereçler nelermiş? Bir de onlara bakalım. Fırın, tost makinesi, su ısıtıcı, çay kahve makineleri, mutfak robotu, çırpıcılar, karıştırıcılar gibi Yemek hazırlama ve pişirmede kullandığımız araç gereçler elektrikle çalışmaktadır sevgili öğrenciler. Evimizde kullandığımız araç gereçlere bakalım elektrikle çalışan çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, ütü, elektrik süpürgesi, saç kurutma makinesi gibi daha birçok sayacağımız eşyalar evde işlerimizi kolaylaştırmak için kullandığımız elektrikli araç gereçlerdendir sevgili öğrenciler. Evimizi temizlemek ve sıcak su elde etmek için elektrikli araç gereçleri kullanırız. Çamaşırlarımızı yıkamak için çamaşır makinesinden, ütülemek için ütüden yararlanırız. Bilgisayar, televizyon, telefon, kapı zili, radyo, el feneri, hırsız alarmı gibi birçok aracı elektrikle çalışan araç gereçlere örnek olarak verebiliriz sevgili öğrenciler. Elektrik ısıtmada kullanılabilir, ütü ve fırın gibi. Soğutma amaçlı kullanılabilir, buzdolabı, vantilatör gibi. Elektrik temizlik araçlarında kullanılabilir, çamaşır makinesi, buzdolabı, çamaşır makinesi, elektrik süpürgesi gibi. Elektrik aydınlatma araçlarında kullanılır, masa lambası, avize gibi. Elektrik hareket enerjisinde kullanılır, vantilatör, mutfak robotu gibi. Elektrik ses üretiminde kullanılabilir, müzik seti, VCD ya da video oynatıcılar gibi. Elektrik haberleşmede kullanılır, bilgisayar, televizyon gibi buna örnek verebiliriz sevgili öğrenciler. Elektriğin olmadığı zamanlarda aydınlatmanın daha farklı araçlarla yapıldığını, bugün ise daha rahat bir şekilde ortamı aydınlattığımızı biliyoruz sevgili öğrenciler. Aynı şekilde buzdolaplar ve elektrikli süpürgeler gibi araçlar elektriğin bulunmasından sonra hayatımıza girmiş ve günlük hayatımızı kolaylaştırmıştır. Günümüzde artık elektrik olmazsa fabrikalar üretim yapamaz, hastaneler ameliyat yapamaz sevgili öğrenciler. Elektriğin olmadığı dönemlerde insanlar aydınlanmak için meşale, kandil, mum, yağ lambası, gaz lambası ve lüks gibi ilkel aydınlatma araçlarını kullanmışlardır. Elektriğin olmadığı dönemde insanlar ısınmak içinse ateşten yararlanmışlar, ısınmak için soba kullanmışlardır. İnsanlar evlerine ısınmak, yemek pişirmek için ocaklıklar yapmışlardır. Ocaklıklarda yaktıkları ateşle hem ısınır hem de yemeklerini pişirirlermiş. Evet, şimdi birkaç örnekle konumuzu bitirelim isterseniz. Aşağıdaki bazı elektrik araç gereçlerinin görselleri verilmiştir. Görseller numaralarını kullanarak soruları cevaplandırınız diyor.
Sorumuz şu: aydınlatma amacıyla kullanılan araç gereçler hangileridir? Numaralarına göre seçeceğiz. Evet, dikkat edin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9'a göre verilmiş. İşlerinden sadece aydınlatma amacıyla kullanılan olanları seçeceğiz. Evet, siz seçtiyseniz ben devam ediyorum. Evet, aydınlatma amacıyla kullanılanlar 4 numara sokak lambası, 6 numara masa lambası ve 8 numara el feneri olarak seçebiliriz sevgili öğrenciler. Şimdi bu sorumuzda ısınma amacıyla kullanılan araç gereçler hangileridir diyor. Burada yine aynı resimleri kullanıyoruz. Evet, siz seçin hemen hangileridir? Evet, seçtiyseniz hemen benim cevaplarımla karşılaştırabilirsiniz. Isınma amacıyla kullanılanlar sevgili öğrenciler 3 numara elektrikli soba ve 1 numara elektrikli radyatör diyebiliriz. Son olarak ev araç gereci olarak kullanılan hangileridir diyoruz. Bakalım siz hangilerini seçtiniz? Evet. Şimdi bir cevabımızla karşılaştırabilirim. Ev araç gereci olarak kullanılanlar 2 numara su ısıtıcısı, 5 numara buzdolabı, 7 numara elektrikli süpürge ve 9 numara televizyon olarak seçebiliriz sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimiz bu kadar sevgili öğrenciler. İzlediğiniz videoyu beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Aynı zamanda kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolardan, duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Derslerinizde başarılar diliyorum. İyi günler sevgili öğrenciler.